Tam destekleyen hizmetin gizli kahramanları, değerli muhtarlarımız er meydanımıza akın akın gelmeye devam ediyor. Üründü Mahalle Muhtarımız Sayın Ramazan Yalçın ve yine ev sahipliği yapan Kadriye Mahalle Muhtarımız Sayın Süleyman Çalışkan er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına, Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan adına hoş geldiniz diyoruz.
Lütfen dikkat. Deste büyük boy pehlivanları. Gelmediğiniz takdirde haklarınız zayi olacak. Ceza kuruluna sevk edileceksiniz. Deste büyük boy pehlivanları.
Küçük orta, küçük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız selavatlanmak üzere çok acele er meydanında kelle ayrılan bölümde hazır olsunlar.
Deste büyük boy, ayağa kalkalım arkadaşlar. Deste büyük.
Evet değerli güreş severler, yine er meydanımızı Serik Demokratik Sol Parti İlçe Başkanımız Sayın Yusuf Öztürk er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Deste büyük boyda Ziya Alp Selvi, İbrahim Yıldız, Görkem Yasin Şefik, Mustafa Can Erdem, Onur Keskin, Oğulcan Yurdakul, Seçkin Daş, İsmail Şahin, Süleyman Kütük, Samet Kahya, Onur Orhan Gezer, Muammer Akman. Gelmediğiniz takdirde haklarınız zayi olacak. Ceza kuruluna sevk edileceksiniz. Deste büyük boy pehlivanları.
Evet davulcular. Kırkpınar usulü anonslar varken duralım. Anonslar bitince vuralım.
Deste büyük boy, ayağa kalkalım, kolları bağlayalım. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Deste büyük boy birinci tur musabakaları. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Evet, baş pehlivanlarımız önemli anonstur. Baş pehlivanlarımız saat 11.30-12.30 arası kura çekimlerini ve kayıt işlemlerini kayıt işlem masasında gerçekleştirecekler. 12.30'da baş pehlivanlarımız birinci tur salavatlaması için er meydanında hazır bulunacaklardır. Pehlivanlarımız önemli arz olunur.
Yusuf! Lan! Yusuf! Hadi dal bari. Yusuf!
Evet değerli güreş severler, yine er meydanımızı Aslı Nesli Manavgatlı Kayaoğlu Emlak İnşaat Otomotivleri sahibi iş adamı Sayın Mevlüt Kaya Er meydanımıza ekibiyle birlikte teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Minik bir boyunda Bayram Tuğra Hoşlar. Çok acele er meydana geliniz.
Ali.
Siz sahaya girdiğiniz zaman işte bugün de burada kim acele
Ben
Nalcılar, pehlivanlarımızın dikkatine önemli anonstur. Boyları anons edilen pehlivanlar er meydanına gelmedikleri takdirde ceza kuruluna sevk edileceklerdir.
Hep oraya lazım.
Minik bir boyunda rakiplerini yenen pehlivanlar çok acele er meydanda yerinizi alınız. Minik bir boyunda İbrahim Sarı.
Gençler, küçük boyda puanlama saati gelmiştir. Küçük orta, küçük boyda güreş yapacak pehlivanlar selamatlanmak üzere çok acele er meydanına. Haydi aslanlar.
Minik bir boyu galipleri, kolları bağlayalım arkadaşlar. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, minik bir boyu ikinci tur musabakaları. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin. Dağcılar, minik iki boyunda Mehmet Kuzey Asar. Teşvik 2 ve Tozkoparan galipleri er meydanda yerinizi alınız. Tekrar ediyorum. Teşvik 2 ve Tozkoparan boyu galipleri çok acele er meydanda yerinizi alınız. Minik 2 boyunda Mehmet Kuzey Asar. Çok acele er meydana geliniz.
Eren yıktı.
Küçük orta, küçük boy pehlivanları çok acele salavatlanmak üzere er meydanında yerinizi alınız. Er meydanı dışarısında küçük orta küçük boy pehlivanı kesinlikle kalmasın. Çok acele er meydana geliniz.
<laughs> Görevli, görevli. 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 Temizlik. Lütfen. Evet.
Küçük orta küçük boy pehlivanları sizlere yapılan son çağrıdır. Gelmediğiniz takdirde haklarınız zayi olacak, ceza kuruluna sevk edileceksiniz.
Büyük orta pehlivanlarımızın kayıt işlemlerinde son 5 dakikaya girilmiştir. Baş altı pehlivanlarımızın kayıt işlemlerinde son 10 dakikaya girilmiştir. Baş pehlivanlarımız 12.30'a kadar kurallarını çekmek üzere kura çekim masasına giderek kurallarını çeksinler. Tekrar ediyorum, büyük orta pehlivanlarımızın kayıt işlemleri, kura çekimleri son 5 dakika. Baş altı pehlivanlarımızın kayıt işlemleri, kura çekimleri son 10 dakika. Baş pehlivanlarımız saat 12.30'a kadar kayıt işlemlerini gerçekleştirsinler.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, minik iki boyu ikinci tur musabakaları. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Minik iki boyun ikinci turuna dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Teşvik iki boyunda. Sağlıkçılar, sayın doktorum, lütfen sahaya müdahale edin sağlıkçılar. Teşvik iki boyunda Enes Faik Canavarcı, Mustafa Mert Yılmaz. Sizlere yapılan son çağrıdır. Çok acele er meydana geliniz.
Küçük orta, küçük boy pehlivanları selavatlanmak için er meydanına. Küçük orta, küçük boy pehlivanları bizim olduğumuz yere lütfen. Küçük orta, küçük boy pehlivanları selavatlanmak üzere her meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta, küçük boy.
Evet, büyük orta pehlivanlarımızın kayıt işlemlerinde son 4 dakika. Başaltı pehlivanlarımızın kayıt işlemleri son 9 dakika. Baş pehlivanlarımız saat 12.30'a kadar kayıt ve kura işlemlerini gerçekleştirip 12.30'da Er Meydanı'nda hazır bulunacaklar.
Toz koparan boyu pehlivanlarımız, çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız.
Küçük orta,
Değerli güreş severler,
küçük orta, küçük boyda müsabaka yapacak pehlivanlar. Er meydanına çok acele arkadaşlar.
değerli güreş severler, kıymetli konuklar, teşvik iki boyunda, teşvik bir boyunda ikinci tur müsabakaları. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Teşvik iki boyunda, teşvik bir boyunda geleceğin baş pehlivanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin.
Evet davulcular. Küçük orta, büyük boy pehlivanları selavatlanmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta, küçük boy pehlivanları, bu size yapılan son anonstur. Selavatlanmak için çok acele er meydanına. Küçük orta büyük boy, küçük orta büyük boy pehlivanları selavatlanmak için çok acele er meydanına.
Evet değerli güreş severler, çok değerli ağamız Sayın Veli Demir'in çok değerli ağa abileri, ağa büyükleri, ağa arkadaşları er meydanımıza akın akın gelmeye devam ediyor. Aslı nesli Karadeniz, Ordu, İkizdereli. Antalya'da yıllardır inşaatlar yapıyor ve Antalya'da yıllardır ağalıklar yapıyor. Ekşioğlu Yen Yapı Limited Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı ve yine 658, 659, 660. Tarihi Elmalı Güreşleri Altın Kemerli Güreş Ağamız Sayın Cemal Ekşioğlu Er Meydanımızda.
Gençler orta boyda puanlama saati gelmiştir.
Yine beraberlerinde çok